Rahmetli Başbuğ'un vefat ettiğinde bir hafta kadar Muhsin Başkan rahmetli gözyaşı döktü. Dedi ki kardeş dedi, çocukluğumuzu çıktığımızdan sonra bütün hatıralarımızda her karesinde Başbuğ vardı. Şimdi aslında M H P'deki kardeşlerimizle hiçbir zaman dava anlayışımızda farklı değildik.
Mahir Bey merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle bizi kırmadığınız için teşekkür ederiz. Malum rahmetli Muhsin Bey'in otuz birinde doğum günü. Biz de doğum günü için değerli yol arkadaşını misafir etmek istedik.
Evet.
Siz de bizi kırmadınız. Öncelikle teşekkür ederiz. Ee, Muhsin Bey'le yolunuz ne zaman kesişti?
Allah razı olsun. Efendim bin dokuz yüz yetmişli yılların ortalarında ben Yeni Mahalle'de ocak başkanıydım. Muhsin Başkan'ın ilk genel başkanlığı dönemiydi. O zaman bir şehitimizin vesilesiyle Ocak Genel Merkezi'nde gitmiştim. Orada bir görüşmüştük. Hatta asansörde beraber indik ama müthiş bir heyecan duymuştum. İsmini duyduğumuz bizim için efsane genel başkan olan Muhsin Başkan'la asansörde beraber indik. Bilemiyordum ki ben sonradan birçok şeyi beraber yaşayacağız. Bir kader arkadaşı olacağız. Elbette dava arkadaşıydık ama daha sonra da e, yollarımız hep aynı güzergahta yan yana olacak. Sokakta beraber olacağız. Ülkü ocaklarında beraber olacağız. Mapushanelerde beraber olacağız. Hatta hücrelerde bile o on dört numaralı hücrede yatıyordu. Ben on üç numaralı hücrede kaldım. Daha sonra cezaevi çıkışından sonra da bir vakıf kurmuştuk, SOGEV diye. Sonradan Selçuklu olan vakfın ismi. O vakıfta da birlikte cezaevlerinde kalan arkadaşlarımıza, onların hukuki durumlarına ve ailelerine yardım ve dayanışma işlerini birlikte organize ettik. O vakıf çatısı altında rahmetli Muhsin Başkan yine Anadolu'yu karış karış gezip konferanslar veriyordu. Daha sonra birlikte o zamanki adıyla Milliyetçi Çalışma Partisi, daha sonra M H P olarak ismi, eski ismine kavuşmuş oldu. M Ç P'de birlikte görev yaptık. Daha sonra birlikte ayrıldık. Büyük Birlik Partisi'ni birlikte kurduk. O genel başkanımız oldu. Biz teşkilatlanmadan sorumlu genel başkan yardımcısı olduk. Kısacası ha, ticareten de cezaevinden çıktıktan sonra bir ticari birliktelik oluşturduk. Halen de o ticari birlikteliğimiz de devam ediyor. Ama evet, evet çocuklar üzerinden devam ediyor.
Ailesiyle mi devam ediyor?
Başkanın vefatından sonra. O zaman da malum Muhsin Başkan da çok ticaretten anlamaz. Ben de anlamam. Ama cezaevinden beraber çıktığımız arkadaşlardan beş altı kişi, bir kısmımız ticarette yoğunlaşacak, bir kısmımız davayla ilgilenecek. Hepimiz davayla ilgilensek aç kalırız. Hepimiz ticaretle uğraşsak derler ki bunlar cezaevinden çıktı, davayı unuttu derler. Biz onun için bir kısmımız ticarete ağırlık verirken biz dönüp arkamızı bakmadık. Allah razı olsun. Halen de öyledir. Halen arkadaşlarımız bir şekilde bizim Birbirimizi denetlememize bile gerek yoktur. Onlar bilirler ki biz davayla ilgili elimizden geleni yaparız. Hatta şimdilerde arkadaşlar diyorlar ki bazen sıkıntıya düştüğümüzde ticarette yollar tam tıkandı dediğimiz an bir bakıyoruz ki açılıyor yollar. İşte tam bu arada ya Muhsin Başkan ya Mahir bir yetimi sevinmiş, sevindirmiştir ki yollarımız açıldı diye bakıyorlar. Yani böyle bir görev taksimimiz vardı. O taksimat noktasında halen ticari birlikteliğimiz de devam ediyor. Şu anda da rahmetli Muhsin Başkan'ın oğlu Furkan Yazıcıoğlu da şu anda bizim şirketlerimizin birinin başında, Allah razı olsun, vazife yapıyor.
Bir dava arkadaşı gözüyle, beraber zindanlarda yatmış bir dava arkadaşı, arkadaşı gözüyle Muhsin Yazıcıoğlu'nu uzun olmadan üç dakikada özetle desek nasıl özetleyebilirsiniz?
Vallahi bazen ilkokul çocukları falan geliyor. Onlara hemen kısaca bir Muhsin Başkan anlatmam lazım ve onların aklında kalacağı şekilde anlatmam lazım. O zaman şunu dersem abartmış olmam. Son sözleri olarak da kayda geçen, iki saniyesinde bile hükmedemediniz dünya diye başlayan o sözlere baktığımızda Muhsin Başkan hayatı boyunca Allah Resulü'nün o beni kocatan ayet dediği emrolunduğun gibi dosdoğru ol ayetine olabildiğince uymaya çalışan bir insandı. Bu ayeti bir tarafa koyarız. Bir taraftan da Allah Resulü'nün sizin en hayırlınız insanlara faydalı olanınızdır hadisini koyarsak, bu ayetle bu hadis arasına sıkıştırırsak işte Muhsin Yazıcıoğlu. Yani konuştuğu zaman doğru konuşan, söz verdiği zaman mutlaka tutan, emanete hiçbir zaman hıyanetlik etmeyen bir insan. Yani inanmış bir mümin, yani Necip Fazıl Üstad'ın dediği gibi içi alev alev İslam, dışı pırıl pırıl Türk, içi dışına hakim, dışı içine köle. Böyle bir Müslüman Türk evladı ve kafasında, gönlünde müthiş hayalleri olan, bayrak dendiği zaman orada sadece kırmızı ve beyaz görmeyen, o allığın içerisinde kendi dedesinin de kendi kanını da gören, hilali anlatırken roman yazacak kadar hilale bir mana yükleyen, yıldıza bir mana yükleyen, efendim vatan dendiği zaman Edirne ile başlayıp Kars'ta bitirmeyen, nerede bir mazlum varsa orası bizim vatanımızdır diyen, Misak-ı Milli'nin de ötesinde kocaman bir vatan anlayışı içerisinde olan ve yüz yıl aradan sonra yeniden bir Türk İslam medeniyetinin mutlaka inşa edileceğine inanan ve inancını on sekiz yaşındaki bir gencin heyecanıyla hisseden bir dava adamı. Yani Muhsin Başkan, ne bileyim, buna benzer birçok cümlelerle ifade edebiliriz. Diyelim ki bir yetmiş küsür boyunda, şu kadar kilo ağırlığında kavruk bir Anadolu çocuğu, evet o kadar. Aynı zamanda sokakta kedi yavrusunu gördüğü zaman hüzünlenecek, bir yetimi gördüğü zaman gözleri dolacak. Ama tanklar yürüdüğü zaman da ben milletime namlusunu gösteren tanka selam durmam diyecek kadar da koca bir yüreğe sahip olan böyle bir dava adamı. Biz onu bin dokuz yüz doksan bir yılında ilk milletvekili seçildiğinde Sivas'ta şöyle demiştik. O bizim inançlarımızı meclise taşıyacak demiştik. Sonra da şöyle oldu, hepinizin malumudur. Bir gün Sivas'ta hiçbirimizin tasvip etmeyeceği adı iki Temmuz Madımak olayı olarak ifade eden o çirkin olaylar olduğunda birileri onu bahane ederek meclisin kürsüsünden dinimize söverlerken, şeriata söverlerken çıktı o kürsüye, burası küfür kürsüsü değil, şeriat İslam'dır, İslam'a küfrettirmem burada diyen bir yiğittir. Kendisinin vefatından sonra da mecliste ilk defa tekbirlerle, salavatlarla o meclisin duvarları yankılandı. O zaman dedik ki işte o bizim davamızı meclise taşıdı. Şu anda da şu saatlerde de gidilse kabrinin başında mutlaka el açıp dua eden insanlar vardır. Muhsin Başkan bir tarikat şeyhi değildi. Bir cemaat önderi değildi. Hatta çok çok başarılı bir siyasi partinin de genel başkanı değildi. Ama çok büyük bir dava adamıydı. Çok başarılı bir siyasi parti, çok oy alan bir siyasi parti demektir. Ama Muhsin Başkan çok büyük bir dava adamıydı. Başarılı bir politikacı diyemeyiz. Çünkü başarının ölçüsü oydur. Bütün bunlara rağmen Ankara'nın büyüğü Hacı Bayram Veli Hazretleri'dir. Hacı Bayram Veli Hazretleri'nden sonra en çok ziyaretçisi gelen Muhsin Başkan'dır. Diyorum şeyh değildir, cemaat önderi değildir. Hatta sağlığında da yüzde en fazla yüzde bir nokta üç oy almış bir insandır. Ama gönüllere taht kurmuştur. Zaten onun da istediği budur. Çok oy almak mı, çok Allah razı olsun dedirttirmek mi? Ona halen milletimiz rahmet okuyor, sahip çıkıyor. Kabirden kalksa külliyede başkan mı olmak istersin yoksa bu makamdan mı olmak istersin deseler Allahu alem der ki ben yerimde rahatım der. Böyle bir güzel dava adamı dolu dolu bir hayat yaşadı ve bir dağın zirvesinde ruhunu teslim etti.
Allah rahmet eylesin. Ben şöyle bir soru da sormak istiyorum. Hani buraya da geldi. Muhsin Başkan'la dava arkadaşlarının mefkuresi neydi? M H P'den bu mefkure sizi niye ayırdı?
Şimdi aslında M H P'deki kardeşlerimizle hiçbir zaman dava anlayışımızda farklı değildik. Yani gençlik yıllarımızdan beri böyle bir ayrım yapmıyorum. Bütün ülkücülerin Kızıl Elma diye başlayan, Turan diye devam eden, sonra Nizam Alem, İlahi Kelimetullah diye devam eden, yeniden Türk İslam medeniyeti inşa etmek gibi bir kocaman bir hedefi bütün ülkücülerde vardır. Bu bir ayrılık değildir. Ancak politika uygulamalarında farklı anlayışlar olabilir. Bu farklılıklardan dolayı biz parti içerisindeki bazı uygulamalar, şimdi parti bütün Türkiye'nin oyunu almaya talip olur. Ama bizse Bir misyon, bir dava. Yani şimdi öyle ki mesela politikacılar şimdi o çok renkli tipler var. Onların da oyunu almak için şey yapıyor. Bizim, bizim öyle bir derdimiz yoktu. Bizim bir davamız vardı. Onun için de o politikaya belki biz tam ayak uyduramadık. Ama bunu bir davadan ayrılık olarak değerlendirmemek lazım. Çünkü biz bütün ülküdaşlarımızla dava birliğimiz vardır. Yani şöyle söyleyeyim. Bir gün bir cenazemiz dolayısıyla kabristan'da İstanbul'dan gelen bir grup arkadaş dediler ki ağabey sen buradaki şehitlerimizin kabirlerini biliyorsun. Beraberce bir ziyaret etsek. Gittik. İdam edilen arkadaşlarımız Mustafa Pehlivanoğlu, Fikri Arıkan, Ali Bülent Orkan ve bazı şehitlerimizin kabirlerini ziyaret ettikten sonra Muzaffer Türkeş hanımefendinin kabrine gittik. Arkadaşlardan birisi dedi ki ağabey dedi siz tanır mıydınız Muzaffer Hanım'ı? Dedim ki tanımazdım. Ama bizim ağabey neslinden bilirim ki rahmetli Muzaffer Hanım Başbuğ'un sığındığı limanıydı evinde. Bütün ülkücüler, onu tanıyanlar hayırla yad ederdi. Biz de lider dediğimiz, başbuğ dediğimiz rahmetli Alparslan Türkeş'in memnun eden, mutlu eden, onun sığındığı liman olan Muzaffer hanımefendiye karşı bir vefa olarak hep geliriz kabrine. Ama işte siz ayrılmıştınız falan dedi bir arkadaş. Bu şudur, bizim ayrılığımız davadan ayrılık değil. Biz partiden ayrıldık. Bizim başbuğa karşı bir saygısız cümlemiz olmaz. Bütün motiflerimiz, yani bizim dava dediğimiz bütün motiflerimiz ki Muzaffer Hanım da bunun içindedir, Başbuğ da bunun içindedir. Şehitler hepimizin şehitleridir. Mazlumiyet, mağduriyet geçmişimiz hepimizin hatıralarıdır. Hedeflerimiz de adına Kızıl Elma'da desek, Nizam-ı Alem'de desek aynı hedeflerdir. Farklı değildir. Ancak yetişme tarzımız bizim. Biz politikacı olarak yetişmedik. Bundan dolayı politika içerisinde belki uyum sağlayamadık ama hep o değerlere saygıyla sahip çıktık. Halen de aynı düşüncedeyiz.
Şöyle bir şey sorabilir miyim? Samimiyetinize binaen sormak istiyorum. Muhsin Başkan'la rahmetli Başbuğ'un birbirleriyle ilgili hiç içinde kalan bir şey oldu mu? Ayrılık bizi çok üzdü gibi böyle bir özlem var mıydı içlerinde, ikisinin de? Siz Muhsin Başkan'ı tanıyan birisi olarak. Böyle bir şey var mıydı? Aralarında böyle bir hissiyat var mıydı? Yan yana geldiklerinde, karşı karşıya geldiklerinde.
Şimdi rahmetli Başbuğ'un vefat ettiğinde bir hafta kadar Muhsin Başkan rahmetli gözyaşı döktü. Şimdi televizyonda seyrediyoruz. Başkan gözyaşı döküyor. Ben döndüm dedim ki başkan, Başbuğ vefat etti. Ama bak biz de ayrıldık o yapıdan. Dedi ki kardeş dedi çocukluğumuzu çıktığımızdan sonra bütün hatıralarımızda her karesinde Başbuğ var dedi. Şimdi biz şöyle diyeyim, ben şu anda politika yapmıyorum. Partide değilim, hiçbir partide değilim. Değilsem bu falanca partiye düşman olmak, karşı olmak manasına gelmez ki. O zaman da biz Milliyetçi Hareket Partisi içerisinde bazı politik şeylerde, yani bunları yaraları deşmek adına işte biz haklıydık, şu haksız değil de orada farklı düşünceler vardı. Biz belki kendi adımıza çok idealistçe düşünüyorduk. Yani çekiç gücün desteklenmesinden, H D P güven oyu meselesindeki şeylerden, bunlardan belki farklı uygulamalar oldu ama orada uygulamanın muhatabıydık. Öyle olunca da böyle bir, yani bizim ayrılığımızı biraz ayrıldık, biraz da iteklendik diye değerlendirmek lazım. Ama şu anda siyasi sahnede olan ve yine kafasında bu güzel davayı düşünen insanların hepsinin de Allah yardımcısı olsun, Allah kuvvet versin. Biz her gün de dua ediyoruz. Böyle bir kardeşlerimiz arasında fitneye sebep olacak bir cümleye de dikkat ediyoruz. Aman ha diyoruz, kardeşlerimiz arasında bir fitne olabilecek. Çünkü o davaya giden yolda partiler, dernekler, vakıflar hepsi araçtır. Amaç değildir. Amaç davadır. Araçlar partilerdir. Bu partilerin içerisinde oluruz, olmayız. Ama hedefimiz, güzergahımız aynıdır ve bu uğurda binlerce insanımız şehit olmuştur, gazi olmuştur, istikbalinden, hürriyetinden olmuştur. Onun için de biz topyekün arkadaşlarımızın hepsine, Muhsin Başkan sağ, sağ iken de böyle bakardı. Hiçbir zaman ağzından rahmetli Başbuğ'a karşı saygısız bir cümle çıkmamıştır. Çünkü hepimizin üzerinde emeği vardır. Hatta şunu da söyleyeyim, Muhsin Başkan'la tanışmamızın sebebi Başbuğ'dur. Bir hareketin lideridir Başbuğ. Muhsin Başkan da o hareketin önemli mihenklerinden birisidir. Birini alıp diğerini inkar etmek hadsizlik, hadsizlik olur. Her ikisi de davanın bir bütünüdür ama davanın kurucusu ve lideri Başbuğ Alparslan Türkeş'tir. Allah rahmet eylesin. Muhsin Başkan da hayatını, gençliğini, bütün istikbalini o davaya adamış. Hatta Allah Resulü'nün dediği gibi bir elime güneşi, bir elime ayı verseler vallahi bu davadan vazgeçmem demiş ve onu ispat etmiş. Şimdi biz sorgular falan diyoruz ya, hani işkencehaneler falan deniliyor ya. Biz oralara fazla girmiyoruz da. Oralarda rahmetli Başbuğ'un aleyhinde tek kelime sarf etmeyen bir Muhsin Yazıcıoğlu. Nasıl birilerinin dediği gibi ya işte sattılar gittiler, attılar gittiler. Yok, bunlar doğru cümleler değil. Bizim bir dava inancımız var. O davanın bütün motifleri bizim başımızın tacıdır. Allah ölenlerimize de rahmet eylesin.
Teş- Allah rahmet eylesin. Teşekkür ediyorum. Muhsin Başkan'ın yıllardır yanındaydınız. En gücüne giden olay neydi? Yani en üzüldüğü olay, ya bu çok dertlendiği bu konuyla ilgili bir olay var mıydı?
Pek küfrü sevmezdi. Bir kere ağzından böyle bir küfüre bir yakın bir şey çıktı. O da cezaevinde mahkemeler sırasında bir genç partideki bir takım büyüklere falan iftira eden ve sözüm ona itirafçı gibi bir şeye girdiğinde ona çok bozulmuş ve çok üzülmüştü. Bir de yakalandığı zaman gazete kafa resmini koymuştu ve bir manşet atmıştı. Muhsin Yazıcıoğlu yakalandı, buldozer operasyonu diye. Göya yakalanmış ve işte Anıtkabir yakınlarında büyük silahlar bulunmuş. Ben o sırada, ben ondan evvel yakalanmıştım. Hemen koğuştaki arkadaşlar, o zaman koğuştaydım. Arkadaşları topladım. Dedim ki bu bir başkana karşı bir suikast yapıyorlar. Başkanın böyle bir ifadesi olamaz. Böyle bir şey yıkmaya çalışıyorlar Muhsin Başkan'a dedim. Aradan Bir iki ay gibi bir zaman geçti. Henüz daha dava açılmadı, M H P davası Ağustos ayında açılmıştı. Bu da diyelim ki Nisan-Mayıs aylarında. Bizim bölümden bir arkadaş dış mahkemeye gitti. Yani dışarıda başka bir mahkemesi var. Ona giderken gitti geldi. Biz geldiğinde sorarız herkese. Ne gördün, kimleri gördün diye. Dedi ki Muhsin Başkan'la aynı R O'da gittik. R O'lar vardı. E, mahkumlar oralara toplanır. Oradan mahkemeye sevk edilirdi. Muhsin Başkan sormuş hangi bloktasın? A blok. O zaman Muhsin Başkan B bloktaydı. Ben A bloktaydım. Kim var sizin bölümde? Mahir Başkan var demiş. Mahir'e selam söyle demiş. O gazetenin yazdığı doğru değil demiş. Arkadaşımız da demiş ki başkanım demiş hemen bizi topladı Mahir Başkan. Dedi ki bu gazetenin yazdığı doğru değil, Muhsin Başkan'a bir suikast hazırlanıyor dedi demiş. O zaman çok rahatlamış. Yani bizim öyle düşüncemize rahat. Ben şöyle düşünün. Lider konumdaki bir insanın ki hattı zatında iştigal sahamızda evcilik oynamıyoruz. Orada işte konuştuğu, öttüğü gibi çirkin kelimeler insanın itibarsızlaştırır. Sonra mahkemelerimiz açıldığında Muhsin Başkan uzun bir süre yüzü pek gülmedi. Sonra bir gün mahkemede heyecanla söz istedi. Söz verdiler. Dedi ki şu belge benim yakalanma tutanağım. Şu belge de Anıtkabir yakınlarındaki yakalanan büyük silahların tutanağı. Bu silahlar ben yakalanmazdan bir hafta önce yakalanmış. Ben bir hafta sonra yakalanmışım. Hakim sordu. Peki ne alaka? Dedi ki gazete böyle yazdı dedi. Hakim dedi ki o zaman o gazeteyi dava edin, bizimle ne alakası vardı? Ama dedi böyle lanse ettiler. Tamam dedi, öyle lanse ettilerse da, bak şeyi gazeteyi dava edin. Orada Muhsin Başkan'ın maksadı şu. Ey arkadaşlar bak ispatı. O silahlarla benim alakam yok. Ondan sonra yani ben bir şekilde onları konuşmuş, ötmüş, orada bir şey söylemiş falan değilim. Ve çok rahatladı. Ben de kendi adıma memnun oldum. Yani hiç Muhsin Başkan'la istişare etmeden öyle bir şeyin olmayacağını net bir şekilde söyledim ve ondan sonra rahmetli başkan o stresten kurtulmuş oldu. Yani bu çok önemlidir bir gençlik liderinin ki biraz militarist bir yapı var orada. İşte sanki arkadaşlarına karşı mahcup olacak bir cümle sarf etmiş durumda olmak hoş bir şey değildir. Oralarda aslanlar gibi direnmiş ve gerektiğinde de sorguculara meydan okumuş bir insandır haddi zatında. Allah rahmet eylesin.
Cezaevinde yaşadığınız kendisiyle e, ilginç bir anınız var mı?
Elbette çok da
En ilginci,
yani şöyle şimdi bir, bir defasında rahmetli Muhsin Başkan'ı idareden görüşmek üzere çağırmışlar. Pek öyle hayrına çağırmazlardı. Biz de mümkün mertebe tek başımıza görüşmek istemezdik. Muhsin Başkan yanına iki arkadaşı alıyor.
Ancak diyor böyle olursa görüşelim. İşkenceci Raci Tetik diyor ki o zaman komünistler açlık grevi yapıyorlar ve idare bundan başa çıkamıyor. Kademeli olarak açlık grevi yapıyorlar. Muhsin Başkan'a soruyorlar bu nedir, nasıldır, bunun önüne de geçemiyoruz, ne diyorsun diyorlar. Muhsin Başkan da diyor ki bu açlık grevleri bizim radyo vasıtasıyla Sovyetlerin verdiği talimatla Türkiye'de işkence yapılıyor gündemde tutmak için bir Mamak cezaevinde kademeli olarak başlatılacak. yirmişer otuzar kişilik gruplar olarak bunu yapacaklar. Sonra bütün cezaevine yayılacak. Sonra Türkiye'deki bütün cezaevlerine yayılacak. Avrupa İnsan Hakları gelecek ve Türkiye'yi mahkum etmeye çalışacak. İşkence yapılıyor diye. Bu yaklaşık seksen dört yılında, yani demokrasiye geçilmiş artık. Bu bir organize harekettir. Bizim radyo talimatıyla olmuştur ve bütün Türkiye'ye bu açlık grevleri yayılacak ve böyle bir Türkiye'ye bir yaptırım uygulanacak, uygulanmak isteniyor diyor. Geldi mahkeme salonunda bize bunu söyledi. Biz de dedik ha iki gün sonra rahmetsiz Kenan Evren'in ağzından biz aynı bu cümleleri duyduk. İşte Türkiye'yi töhmet altında bırakmak, işkenceci bir ülke olarak göstermek için bizim radyonun talimatıyla cezaevlerinde böyle bir uygulama başlamıştır. Mamak cezaevindeki olan da budur. Bunu yaygınlaştırmaya çalışıyorlar diye. Yani Muhsin Başkan A blok on dörtte tecrit iki arkada on dört numaralı hücrede kalırken oradan Kenan Evren'e demeç metni verebilecek kabiliyete sahipti. Yani çoktur da ben belki bu programın formatına uygun olsun diye bir de şimdi Muhsin Başkan.
Evet.
Muhsin Başkan Büyük Birlik Partisi'nin genel başkanı Muhsin Başkan değil. Yani Muhsin Başkan Büyük Birlik Partisi'nin genel başkanı olduğu zaman Muhsin Başkan olmadı. Muhsin Başkan Veterinerlik Fakültesindeyken de Muhsin Başkan'dı. Sokaklarda oldu, Ülkü Ocaklarında oldu Muhsin Başkan. Adı ve soyadıydı onun Muhsin Başkan. Yani Sayın Genel Başkan değildi. Ben ona desem ki Sayın Genel Başkanım desem bak ya der. Kardeş bir, bir kusurumuz mu oldu der. Onun adı Muhsin Başkan'dı. Cezaevinde de Muhsin Başkan'dı.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Süremiz de az kaldı. Şöyle bir soru soracağım. Bu güncel diye soruyorum. Hani sizin de bilgilendirmeniz olmuş olsun diye soruyorum. Bunu şununla birleştirirseniz sevinirim. Birincisi, Muhsin Başkan'ı en son ne zaman gördünüz? Yani vefat etmeden önce. İkincisi, Muhsin Başkan'ın davalarıyla ilgili şu anda yaşanılan davalarıyla ilgili son durum nedir?
Muhsin Başkan'ın bu seçim propagandaları sırasında doksan dokuz işte vefatından birkaç gün önce Ankara'da Yakacık'ta bir programı vardı. Yakacık köyünde. Bir şeye, otobana giden bir köprü var. Onun alt, ben de sessizce gittim. Orada karşılanacaktı. Oradaki karşılamaya gelenlerin arasına geçtim. Orada başkan arabayla geldi, durdu ve herkesle tokalaşıp tokalaşıp gidiyor. Bir de baktı ki Mahir de orada. Kucaklaştık. O biliyor beni ki ben hani otururken yan yana veya protokolde falan pek olmam. Konuşmasını yaptıktan sonra çörek börek ikram ettiler. Ben kahvenin dışındayım. Oradan birisi mikrofon açık şey yapıyor. Ya Mahir Başkan nerede filan dedi. Muhsin Başkan dedi ki o şimdi arka taraflarda dışarıda bir yerdedir. Ama birisi alsın bir börek götürsün ona filan dedi.
En son yüz yüze görüşmemiz oydu. Daha sonra işte Sivas'a geçtiler. Oradan malum Çağlayancerit. Birkaç gün önce görüşmüştük en son. Efendim, mahkemelerle ilgili çok konuşuluyor ve herkes konuşuyor. Bilen veya bilmeyen herkes mahkemelerin uzmanı oluyor. Bu konuda şöyle yapmak doğrudur. Mahkemelerle ilgili avukatlar yorum yapsın, aile yorum yapsın veya başından beri o şeyi takip eden bazı siyasi arkadaşlarımız var. Onlar yorum yapsın ama ne olur istismar etmesinler. Yani Muhsin Başkan'ın, Başkan'ın mahkemesi de istismar konusu olmasın. Şöyle veya böyle yorum yapmanın, bilsinler ki Muhsin Başkan'ın mahkemelerine kirletiyoruz. Biz orada bir bilgi kirliliği oluşturuyoruz. Hepimiz cümlelerimize dikkat etmezsek kirlilik oluyor. Onun için de bırakalım onlar bir şekilde net kararlarını versinler. Biz de ona göre neticeyi öğrenelim. Yani inşallah adalete itimat edelim. Çünkü başka çaremiz yok. Onun dışında herkes kafasında bir hedef belirleyecek. Bu da uygun olmaz. Yani bir şeye itimat etmek lazım. Bu konuda bizim söylem, söyleyeceğimiz şey budur. Onun ötesinde yorum yapmak zaten uygun değildir. Bana göre şudur, bana göre böyledir demek hoş bir şey değildir. Ama biz böyle dediğimiz zaman da haber değeri olmaz. Şöyle dersek haber değeri olur. Neyse biz şimdilik konuşmuyoruz, konuştuğumuz zaman yer yerinden oynar falan desek haber değeri olur. Bu doğru değildir, ahlaki değildir. Muhsin Başkan'ın davası orada devam ediyor. Ne olur en azından yakın arkadaşıyım diyenler olarak bizler susup neticeyi bekleyelim.
Çok teşekkür ederim. Son olarak şunu rica edebilir miyim sizden? Muhsin Başkan'ın dava arkadaşı Mahir Bey, bugün doğum günü. Ne söylemek ister Muhsin Başkan'a? Duygularınızı istiyorum sadece.
Muhsin Başkan'ın dava arkadaşı olmak, onunla göz göze gelmek bile bize gurur veriyor. Onun dava arkadaşıyım demek bir vebaldir. Bu vebali biz son nefesimize kadar taşıyacağız, şöyle taşıyacağız. Attığımız adıma dikkat edeceğiz. Kullandığımız, kurduğumuz cümlelere dikkat edeceğiz. Kaşımıza gözümüze dikkat edeceğiz. Çünkü diyecekler ki bu Muhsin Yazıcıoğlu'nun dava arkadaşıydı diyecekler. Böyle bir vebali taşıyarak kavuşma anını bekleyeceğiz inşallah. O çok güzel bir yerde. Eğer belki vakti açacaksa şunu da anlatayım kendisiyle ilgili. Bir röportajda bir hanımefendi kamerayı öyle bir yansıtıyor ki röportaj bittikten sonra diyor ki Sayın Genel Başkan diyor, arkanızda, tam arkanızda Dudayev'in resmi var diyor. Buradan çektiğimiz zaman diyor ikiniz birbirinize çok benziyorsunuz diyor. Başkan tebessüm ediyor ama diyor tabii o öldü diyor hanımefendi. Muhsin Başkan diyor ki öldü mü? Ölmedi mi? Ölmedi diyor. Şimdi o habercilik yapacak ya, Allah Allah diyor. Peki diyor nerede diyor, biliyor musunuz siz diyor. Biliyorum diyor. Nerede diyor.
Çok güzel bir yerde diyor. Siz biliyor musunuz? E biliyorum diyor. Sonra Almanya'dan beni bir arkadaş arıyor. Diyor ki çok sağlam bir kaynaktan öğrendik. Dudayev yaşıyormuş. Muhsin Başkan saklıyormuş. Dedim ki ya Dudayev saklanacak adam mı? Şehadeti ona çok mu görüyorsun? Böyle şey mi olur dedim. Dedi ki haberin kaynağı Muhsin Başkan'mış. Tabii ben biraz anlar gibi oldum ama yine dedim ben bir başkanla bir net konuşayım. Akşam divanımız vardı. Divan bittikten sonra sohbet ederiz. Başkan dedim böyle böyle Dudayev'le ilgili bir haber dolaşıyor. Göğe saklanıyormuş da Muhsin Başkan saklıyormuş dedi. Güldü, anlattı bu hikayeyi. Dedi ki böyle böyle hanımefendi işte o öldü falan deyince ben de hayır ölmedi dedim. Ama o anlamadı benim kastettiğimi. Ondan sonra nerede işte biliyor musun? Biliyorum. Nerede? Çok güzel bir yerde. Şimdi o güzel yerde inşallah Dudayev'le, Aslan Maşadov'la, Selim Yandarbeyev'le, efendim bizim şehitlerimizle inşallah Allah'ın verdiği rızıklarla, güzel rızıklarla rızıklanıp inşallah o kavuşma anını bekliyoruz biz. Şehitler ölmez. İnşallah Muhsin Başkan dolu dolu yaşadı ve bir dağın zirvesinde ruhunu teslim etti. Bize göre ölmedi. Çok güzel bir yerde ikramlanıyor, yaşıyor inşallah. İnşallah oralarda beraber oluruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Uzattım mı efendim?
Yok, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Görüşmek dileğiyle yayını kapatacağım.
Ben teşekkür ederim. Bize, e, bizi izleyen, dinleyen bütün kardeşlerimize selam ve saygılarımı sunuyorum.
Çok sağ olun.
Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.
Çok çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.
Sağ olun efendim.